Herkese merhabalar arkadaşlar. Kuruluş Osman dizisindeki performansıyla adından çokça söz ettiren Burak Özçivit kimdir? Hayatımıza nasıl girmiştir? Burak Özçivit hayatı hakkında bilinmeyenler nelerdir? Videomda buna değineceğiz arkadaşlar. Video sonuna kadar izleyerek Burak Özçivit hakkındaki detaylardan ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Burak Özçivit 24 Aralık 1984 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğrafçılık bölümünde okumuştur. Aslen Gaziantep'lidir. 2003 yılında ise katıldığı Best of Model Türkiye yarışmasında gelecek vadeden seçilmiştir. Yarışmadan sonra Uğurkan Eraz Ajans ile anlaşmış, çalışmaya başlamıştır. Şimdilerde ise mankenliği bırakıp oyunculuğa soyunmuştur arkadaşlar. Ve yine tekrar 2005 yılına geldiğimizde ise Fake Model of Türkiye yarışmasına yeniden katılmış ve Best Model of Türkiye seçilmiştir. Yani birinci olmuştur arkadaşlar. İlk oyunculuk deneyimini ise Eksi 18 dizisinde genç komiser Murat'ı canlandırmıştır. Kasım 2007 yılına geldiğimizde ise arkadaşlar sinemalarda gösterime giren Musallat isimli sinema filminde rol almıştır. Kanal D'de yayınlanan yönetmenliğini de Kartal Tibet'in yaptığı Zoraki Koca adlı dizide de oynamıştır. 2008 yaz aylarında ise Baba Ocağı Ahmet Dede Güven adlı karakteri canlandırmıştır. Baba Ocağı'nda Ahmet Güven adlı karakteri canlandırmıştır. Daha sonra ise Küçük Sırlar adlı dizide Çetin karakterini canlandırmıştır. 2011-2013 yılları arasında Muhteşem Yüzyıl dizisinde Malkoçoğlu karakterini canlandırmış ve bu karakter ile kendisine dönem dizilerinin kapısını açmıştır diyebiliriz. 2013 yılına geldiğimizde ise Reşat Nuri Gültekin'in aynı adlı romanından uyarlanan Çalıkuş dizisinde kahraman rolünü canlandırmıştır. Çalıkuşu'nda başrolü paylaştı Fahriye Evcen ile yeniden bir sinema filmi ile Aşk Sana Benzer adlı beyaz perdeye dönüştürülmüş bir diziyle tekrardan sinema hayatına girmiştir. 2015 yılında başlayan ve 2017 yılında final yapan Kara Sevda ismindeki rol almaktaydı. 2015 yılında ise Fahriye Evcen ile ilişkisi başladı. 2017 yılında ise Sait Halim Paşa Yalısı'nda düzenlenen düğün ile Fahriye Evcen'le dünya evine girmiştir. Şimdilerde ise Kuruluş Osman dizisinde Osman Bey rolüyle başrol oynamaktadır. Bizler de Burak Özçivit'e hayatında başarılar diliyoruz.